Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis kanalına hoş geldiniz. Yine bir ücretsiz airdrop, N F T airdrop'u bu. Ee, projesi ve videosu ile karşınızdayız. Şimdi detaylı bir şekilde anlatacağız biliyorsunuz. Bunları anlatmadan önce hatırlarsanız bir yüzeysel geçelim. Ücretsiz airdrop whitelist neydi? Bize bir form veriyorlar. O formdaki o formu dolduruyoruz. Sosyal medya görevlerini yapıyoruz. Sosyal medya görevlerini yaptıktan sonra çekilişe katılıyoruz. Çekilişe katıldıktan sonra da bize çıkarsa ücretsiz token sahibi oluyoruz. Bunların hepsi süre sınırlı olduğundan dolayı kanalımıza abone olup abone olurken de tüm bildirimleri aç seçeneğini açmanız gerekiyor. Ee, dediğim gibi bazıları çok kısa süreli oluyor. O yüzden bir video yüklenir yüklenmez haberdar olmak istiyorsanız bu bildirimleri açmanız önemli. Yine yeni projeler yüksek risk içerdiği için videonun önündeki ve sonundaki uyarıları da dikkate almanızı e, önemli e, üzerinde duruyoruz. E, ona göre tercihlerinizi kendiniz yapmanız lazım. Evet, e, sürekli yine şurada topluluk alanında paylaşımlar yapıyoruz projelerle ilgili. Buraya da göz atmayı unutmayın sevgili dostlar. E, her pazartesi artık biliyorsunuz çekiliş yapıyoruz. Şurada çekiliş var adlı videoda her pazartesi günlük analiz yaptığımız videonun altına yorum yaparak ve bu videoyu, şu videoyu beğenerek bu videonun altına ne yapacaksınız? Arkadaşlar yorum yapmışlar bakın. Siz de bir yorum yapıp videoyu beğenirseniz eğer ne yapacaksınız? Çekilişe katılacaksınız. Her hafta pazartesi günü analiz videosunun altında çekilişimiz mevcut sevgili dostlar. Evet, şimdi projeye geçelim. Caloran diye bir projemiz var. Ee, blockchain teknolojisine dayalı sağlıklı bir uygulamadır. Her gün egzersiz yapın, kalorinize yakın zorluklar, zorluklara katılın ve, ve para kazanın. Daha önce böyle sağlıkla ilgili bir tane daha hatırlarsanız neydi o? Dose miydi? Öyle bir proje anlatmıştım hatırlarsanız. Burada gelişen Metaverse ve N F T teknoloji ile birlikte e, bir e, sağlıklı yaşam e, token'ı e, iki gün sonra Metaverse'e de dahil olacak. Metaverse altyapısı hazırlanmış bir proje. Belli görevler var. O görevlere ne yapıyorsunuz? Yerine getiriyorsunuz. O uygulamaları yapıyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Size oyunun to- şey projenin token'ını kazanıyorsunuz. Eee İşte hayır kurumlarıyla ilgili bağışlardan bahsediyor. Yine sportif aktivitelerden falan bahsediyor. E, Metaverse teknolojisiyle birlikte e, projenin içinde diğer dahil olanlarla birlikte spor yapmanızı sağlayabilecek bir proje. Yani bir sağlık uygulaması. Hatırlarsanız bugün yine başka bir işte plastik plastiğin plastik üreticileriyle geri dönüşümcülerin bir araya getiren başka bir metaverse projesinden bahsettim. Yani metaverse projesi deyince sadece işte oyun aklımıza gelmesin. Çeşitli e, aktiviteler de aklımıza gelebilir. Diyor ki uygulamayı indirin, günlük egzersizlerinizi yapın ve jetonlarınızı alın. E, spor olarak bir başkalarıyla spor yaparak yarışın, e, kazanın, e, yine ödüller alın diyor. İşte burada token'ın, F A T token'ın diğer özelliklerini anlatmış. İşte markette token'ı değerlendirebilirsin, satabilirsin, ticaret yapabilirsin vesaire vesaire bunları anlatmış. İşte diğer ee, spor yapanlarla birlikte ne yapabilirsin? Bunları değerlendirebilirsin diyor bu proje. Aslında hani böyle insanları spor yapmaya teşvik ettiği için aslında güzel bir proje olarak duruyor. Ve bunun bir airdrop'u var. E, bu airdrop, airdrop'u ne yapacağız? Birazdan katılacağız. E, bu senenin sonunda e, uygulama çıkacakmış. Uygulama çıktıktan sonra da Ocak ayından itibaren de beta testleri başlayacakmış. Yani bu ayın sonu Ocak ayından itibaren de uygulamayı test edebilirsiniz sevgili dostlar. Burada e, ekip var. İşte ekibe bakabilirsiniz. Buradaki ekipten işte e, isimlerini, soy isimlerini internetten aratabilirsiniz. Ona göre bakabilirsiniz. Polka Bridge, Polka Bridge ve B S C Station üzerinden işte Rosen Finance, Launchpad, Infinity Pad gibi yerlerden de ön satışlara çıkacağını söylüyor. Ortaklar arasına baktığımızda bunlar da beraber partner ve ortakları arasında görebiliriz. Bunlarda işte tanıdığınız varsa, bildiğiniz varsa ona göre tekrar kontrol edebilirsiniz. Burada diğer dokümantasyonları var. Kodları, beyaz kağıdı, bir kağıt dediği beyaz kağıdı benzeri çalışmaların hepsi burada mevcut. Evet, diğer dediğimiz gibi e, şurada dokümantasyonları bulabilirsiniz. Sosyal medya hesapları da neredeymiş burada sosyal medya hesapları? Bunlar çalışıyor mu? Evet, burada da resmi sosyal medya hesapları var. Bu resmi sosyal medya hesaplarını not alın arkadaşlar. Başka e, yerlere falan e, gitmeyin, biliyorsunuz ondan sonra sıkıntı yaşanıyor. Şöyle ufak bir tanıtım videosu var, izlemek isterseniz. E, burada da detaylı şekilde görebilirsiniz. Belli görevler var. O görevleri yaptığınız sürece de oyunun token'ını kazanıyorsunuz. Projenin token'ını kazanıyorsunuz. Evet, gelelim formumuza. Bildiğimiz standart bir formu var. Ee, bir milyon dokuz yüz elli bin adet Calo token kazanacakmışız. Calo token kazanacakmışız. Ortalama üç bin beş yüz, iki bin sekiz yüz, bin yedi yüz elli, bin elli, üç yüz elli diye gidiyor. Yani toplarsanız bir üç bin beş yüz var, bir iki bin sekiz yüz var, bin yedi yüz elli var, bir de bin elli var. İşte ona göre e, bu kadarlık ne yapacakmış? E, yapılacakmış. E, sayaç bittikten iki hafta sonra dağıtımlar yapılacakmış. E, sosyal medya görevlerini yapmanız şartmış. E, bir tane dediğimiz gibi işte cüzdan numarası, ıvır zıvır, onları zaten hep beraber yapacağız. Evet, şimdi katılış, katılmak için bize bir mail adresi, bir Discord hesabı, bir Twitter adresi ve bir Telegram adresi lazım. Ee, ne yapacağız? Şimdi katılacağız. Öncelikle standart görevlerimizi yapmaya başlayalım. Telegram grubuna bir dahil olalım. Şöyle dahil ol dedik. Join the kanal dedik. Benim sol tarafta açılıyor biliyorsunuz. Yine bir Telegram grubuna dahil ol dedik. Burada yine bize puan kazandırdı. Continue dedik. Twitter adresimden follow et dedi. Gidiyoruz, follow ediyoruz Twitter adresini. Bunu da continue diyoruz. Yine başka bir Twitter adresi, şey aynı Twitter adresinde bir retweet istiyor. Bunun açılması biraz sürebilir. Hata verdiğinde takılmayın. Şöyle alttan açılıyor artık, ezberledik herhalde. Yani şöyle retweet dedik. Buna da continue dedik. Facebook adresini takip et dedi. Takip ettik. Telegram adresimizi şuradan bir Telegram adresini view the group dersek, desktop'tu dersek tamam, o da continue diyoruz. Instagram adresini buradan e, takip et istiyor. Evet, onu da hallettik. YouTube adresimizi takip, YouTube adresi var, onu da takip et dedik. İki tane arkadaşına linkini paylaş diyor. Bir önemli olan cüzdan numarası girmek bizim bizden. Burada şöyle cüzdan numarasını açalım. MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask cüzdanınız yoksa şunu kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanınız yoksa onu da göstereceğim şimdi size. Eğer MetaMask cüzdanınız yoksa bu videonun altına bırakıyorum. MetaMask cüzdan nedir, nasıl kurulur? Şu videoda detaylar var sevgili dostlar. Bu videodan bakabilirsiniz. Bu videonun altına bırakıyorum. Benim gibi işte Chrome'a nasıl eklersin falan fıstık. Evet. Ne yaptık? Katıldık. Ee, bir de bulsam nerede olduğunu. Evet, form uçtu gitti bu arada. Şurada mı? Neyse, formun linkini bulurum ben. Videonun altına eklerim artık. Yapacak bir şey yok. Web sitesine tıklayınca uçtu gitti büyük ihtimal. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Dediğimiz linke, ha şurada geldi. Ne yapıyoruz? Burada e, görevleri yapıyoruz. E, şuradaki linki paylaşırsanız da, bu şart değil, paylaşırsanız da daha çok çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Sayaç bittikten iki hafta içinde dağıtımlar yapılacak. Şimdi uyarılara geçelim. Şimdi bu ücretsiz bir whitelist videosu, sadece çekiliş yapmak videosu. Bazı arkadaşlar projeyi beğenip yatırım yapmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi token Uçabilir, düşebilir. E, yeni projeler risklidir. Videonun başında ve önünde yer alan uyarıları dikkate izleyin. Kazananları aynı bu şekilde yaptıkları gibi airdrop açıklaması yaptıkları gibi bu şekilde kazananları ilan ediyorlar. Ve burada bir Excel tablosu veya bir liste halinde cüzdan numaralarını veya sosyal medya hesaplarınızı paylaşıyorlar. Orada da sizin ne yapmanız gerektiğini anlatıyorlar. Ona göre de siz ne yapıyorsunuz? Ee, işte artık cüzdan numara, bunlar cüzdan numaramı mı verirsiniz, başka bir şey mi yaparsınız? Onun hepsini yazarlar. Şunlara dikkat ediyoruz. Demin gösterdiğim gibi sosyal medya hesapları burada. Bakın şu en altta sosyal medya hesapları var. Bu sosyal medya hesapları haricindeki sosyal medya hesapları çakma sosyal medya hesaplarıdır. Onlara dikkat ediyoruz. Size Telegram'dan, Twitter'dan kazandınız diye özel mesaj atanların yüzde doksan dokuzu, doksan dokuz nokta dokuz sahtekardır. Onlara kanmayın. Size mesaj atıyorlar. Bir işte bir adrese yönlendiriyor. Orada size cüzdanınızı bağlayıp B N B'lerinizi çalmaya çalışıyorlar. Bunlardan uzak durun. Yine çakma Telegram adresi oluşturuyorlar. O Telegram adresinde sizi dahil ediyorlar. Sen kazanmışsınız gibi. Oradan size, e, yine paranızı çalmaya çalışıyorlar. Bunlara da dikkat edin. Duyuru şeklini ve ne yapacaklarını dediğim gibi, e, anlattım. Twitter adresinden veya Telegram adresinden duyuru şeklinde yapıyorlar. Sizin cüzdan numaranızı belli, e, gösteriyorlar. Şuradaki sosyal medya hesapları haricindeki tüm sosyal medya hesaplarının çakma olduğunu da unutmayın sevgili dostlar. Evet, bugün Calo adlı projenin airdrop'unu anlattık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Daha çok video için bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ee, unutmayın. Videonun altına da yorum yaparsanız yine memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir başka ücretsiz token çekiliş videosunda görüşmek üzere.